Peki nedir bu freelance ve remote iş süreçleri? Freelancer olmak nedir? Remote çalışmak nedir? Freelancer ile remote arasındaki çalışma farkları nedir? Hadi gelin hep beraber bu ikisinin ne olduğuna bir göz atalım. Genelde insanlar freelance ile remote çalışmayı birbirleriyle karıştırabiliyorlar. E haklılar. Çünkü e, dışarıda çalışan bir insan görüyorlar. Gidip sorduklarında da ben dışarıda çalışıyorum, işte freelance çalışıyorum, ben uzaktan çalışıyorum, ben remote çalışıyorum, ben freelancer çalışıyorum dediklerinde herhangi bir sonuç elde edemeyebiliyoruz. Doğal olarak freelance ve remote çalışmanın gerçekten aynı şey olduğunu düşünen insan sayısı oldukça fazladır. Buna emin olabilirsiniz. Peki nedir freelance ve remote çalışma? Bir kere ikisi birbirinden zıt bir iş. Şöyle düşünün. Ee, hiç uzaktan çalışma konseptini e, düşünmeden bir kenara atın. Direkt şu şekilde düşünün. Siz bir şirkette çalışıyorsunuz ve şirketin lokasyonuna gidip orada çalışabiliyorsunuz. Bir de e, esnafsınız diyelim. Esnafsınız, ne yapıyorsunuz? Kendi dükkanınızı açıyorsunuz. İşte ikisi aynı şeyler. Sadece bunun uzaktan yapıldığını düşünebilirsiniz. Nedir bu da? Ee, remote çalıştığınız zaman bir şirkete bağlı bir şekilde çalışıyorsunuz ama freelancer olarak çalıştığınız zaman kendi işinizi yapıyorsunuz. E tabi bunların artıları var, eksileri var. Ee, bunlarla beraber e, bunların hepsini bu eğitim içerisinde tabii ki de bulabileceksiniz. İlk başta başlayalım bakalım. Freelancer olmaya kimler uygundur? Bu konuyla bir işe koyulalım. Şimdi şunu söylemem gerekiyor ilk başta. Freelancer olmaya kimler uygundur'u ben size burada söyleyemem ya da siz freelancer olamazsınız diyemem. Bunu size kimse söyleyemez. Bunu sadece siz bilebilirsiniz. Bu da tabii ki de karakter meselesi. Sizin kendi varoluş, varoluşunuzdan gelen bir durum bu. Ee, burada söyleyeceğim şeyler naçizane benim uzun yıllar boyunca elde ettiğim deneyimlerimle beraber gözlemlerime dayanan bir durum. Freelancer olmaya kimler uygundur? Eğer kendinizin patronu olmak istiyorsanız, kendi işinizin patronu olmak isteyen herkes freelancer olmaya uygundur. Onun haricinde çalışma saatlerini kendine göre belirlemek isteyen herkes yine freelancer olmaya uygundur. Çevresi olan, hala hazırda bir çevresi olan ya da bir iş koluna, bir iş kolunda bilinen, bir iş kolunda tanınan kişiler freelancer olmaya uygundur. Ha, çevresi yoksa yine de uygun mudur? Evet, uygundur. Çevre, herkes ille büyük bir çevreyle bu işe e, girecek diye bir durum söz konusu değil. Dikkat ederseniz diyorum ki eğer yukarıdaki hiçbir şarta uymuyorsanız da çevreniz varsa bu da bir alternatif olarak düşünülebilir demek istiyorum. Buradaki düşüncemiz bu şekilde olmalı.
Disiplinli ve çalışma düzeni olan herkes freelancer olmaya uygundur ki bu en önemli nokta. Buna tekrar uzun vadede eğitimin içerisinde değineceğiz. Peki remote çalışmaya kimler uyumludur? Birazcık ondan bahsedelim. Aslında daha az bu e, şart. Çünkü herkes uyumlu olabilir remote çalışmaya. Çünkü tahmin edin, yani bir genel olarak birçok aksiyon, birçok iş sizin için şirket tarafından yapılır. Bundan dolayı çok düşünmeye gerek yok. Bundan mütevellit zaman ve mekan bağımlılığı olmadan çalışmak isteyen herkes remote olarak çalışabilir. Ve en önemlisi ve son arkadaşımız ise disiplinli ve çalışma düzenine sahip olan herkes freelancer değil, remote çalışıyor. Hem freelancer olabilir hem de remote olarak çalışabilir. Peki freelancer ve remote arasındaki farklar neler? Hadi gelin şimdi ona bir bakalım. İlk olarak freelancer çalışma e, ortamından, yani çalışma durumundan size gelecek e, artılar ve eksilerden bahsedeceğiz. Daha sonrasında remote çalışmanın artılarından, eksilerinden bahsedeceğiz. Peki freelancer çalışmayla yolumuza devam edelim. Kendi işinin patronu olmak bazı yükümlülükleri getirir. Normal şartlarda güzeldir. Kimse de diyebilirsiniz ki ben kimsenin e, sözü altında kalmak istemiyorum. Kimse bana yapacağım işi söylemesin. Aslında çok fazla söylüyorlar freelancer <laughs> olduğunuzda da bunu da söylemek gerekiyor. Onun haricinde ben kendi kafama göre yapayım, kendi patronum olayım diyorsunuz. Tamam. Ama bunun için birçok yükümlülük var. Bunları yerine getirmek gerekiyor. Mesela müşteri bulmayı sizin yapmanız gerekiyor. O bulduğunuz müşterilerle ilişkilerinizi çok iyi tutmak yine sizin elinizde. Referans arttırma endişesi tamamen sizin omuzunuzda. Muhasebe kısmı, sigorta ve vergiler kısmı tamamen sizin yapmanız gereken işler. Tamamen. Başka biri sizin için bunu yapmaz. Yani şöyle ki muhasebe Muhasebe için tabii ki de bir profesyonel muhasebeciyle çalışabilirsiniz. Çalışmalısınız da, ilerleyen bölümlerde buna da değineceğiz. Fakat bu da bir süreç. Yani onun ödemeleri var, şunları var, bunları var. Bunlarla siz uğraşıyorsunuz, vergilerle. Bu vergiler e, yine ilerleyen <laughs> bölümlerde değineceğiz ama e, bu vergiler bile bazen freelancer olarak çalışmayayım, ben remote olarak çalışayım dedirtebiliyor insana. Bunu da şimdiden söyleyeyim. E, hikayelerle bunları zaten e, sizlere aktarmaya çalışacağım. Peki, peki, peki. Bir sonraki maddemiz, iş yaptıkça para kazanabilirsiniz. Onun haricinde kimse işte buyurun size bu hafta şey bu ay herhangi bir çalışmanız olmadı, size beş bin lira veriyorum <laughs> demez. Maalesef demez. Keşke deseler, değil mi? Peki remote çalışmayla ilgili neler var elimizde? Bir şirkete bağlı olarak çalışırız. Bunu söylemiştik zaten. Şirketin lokasyonuna lokasyonuna gidip çalışmaktan farkı yoktur. Çünkü siz evden çalışıyorsunuzdur. Genelde müşteri bulma derdiniz olmaz çünkü müşteriyi şirket sizin yerinize bulur. İkili ilişkilerinizin güçlü olması gerekir. Freelancer için de geçerli bu. Müşteri ilişkilerinde bunu ee, zaten dile getirmiştik. Muhasebe, sigorta, vergiler ki ben orada veriler yazmışım. <laughs> Vergiler tamamen tamamen şirket tarafından yapılır, e, karşılanır. Bu da sizin aslında omuzlarınızdaki yükü hop atmanızı sağlar. Bir sonraki adım ise bir şirkette, yani şirkette işin olmaması sizin değil, şirketinizin düşünmesi gereken bir konudur. Yani az önce freelancer'da iş yaptıkça para kazanabilirsiniz demiştim ya. O ay iş yoksa siz paranızı almaya devam edebilirsiniz. Daha garantidir. Tabii freelancer çalışarak daha yüksek e, gelirler de elde edebilirsiniz. Bu da ikisinin de tabii arada bir dengesi var. Yani her ikisinin de kendisine göre bir artısı eksisi bulunmaktadır. Peki hem freelancer olarak hem de remote olarak piyasada, sektörde çalışabilirsiniz. Ama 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 en önemli nokta kendinizi hangi konularda geliştirmeniz gerektiğidir. Hadi gelin bir sonraki derste bu konular neymiş hep beraber görelim. Bay bay.